Batu o da ne?
Baba dart oynayacağım.
Gerçekten mi? Harika bir şey.
Evet.
Tam <laughs> harika bir şey Batu.
Dart oynayacağım. Gel açalım.
Güzel vakit geçireceksin galiba.
Wow. Hmm.
Çok güzel.
Dur, bazı açılmamış yerler var. Şunun şu sivriliğine bakın. Arkadaşlar bakın şunun sivriliğine. Bu çadıra basa çadır öyle bir söner. Baksanıza sivriliğine.
O çadıra saplanırsa ne olur oğlum?
Çok kötü oluyor.
Çok kötü olur değil mi? First çadırımız söner.
Evet.
O yüzden bunu çadırın içinde değil,
Dışarıda oynayacağız.
dışarıda. Evet, mantıklı bence de.
Baba açtım.
Çok güzel. Harikasın sen. Galiba bunu burasından bir ağacı asmamız gerekiyor Batucuğum. Şu ağaç daha uygun mu sence, nasıl? Bu ağaç nasıl? Olur mu?
O uygun değil, fazla yüksek o.
Fazla mı yüksek? O zaman senin seviyende bir ağaca takalım. Gel böyle. Batucuğum gelebilir misin? Sana böyle takabileceğim bir ağaç bulalım. Batucuğum bak burası nasıl? Şurası sence?
Dur bir deneyeyim.
Sanki bunun burası değil mi? Sanki harika gibi. Tak bakayım. Tak.
Tamamdır.
Oldu.
Böyle olsun.
On numara. <laughs> Harikasın.
Anne betonunu getirsene bana ya.
Batucuğum istersen hepsini toparla, eline al bakayım. Evet. Üç kırmızı, üç yeşil. Topla hepsini. Bak yere de düştü. Ne kadar bir mesafeden atalım sence? Burası, bu, burası iyi mi?
Tam şu mesafede. Böyle.
Bak bak tam böyle karşısından daha güzel sanki. Batucuğum. Sanki şöyle tam karşısından daha güzel sanki.
Dur ben bir deneyeceğim oluyor mu diye.
Karşıdan attığın, attığın zaman o oraya saplanır.
Böyle.
Batucuğum buradaki amaç nedir bilir misin? Şu kırmızı nokta var ya. Burası hedef. Bak. Burası hedef. Bu hedefe bunu saplayabilmek. Amaç bu.
Bakayım hedef sıkılıyor.
Oradan değil.
Yapacağım.
Karşıdan attığın zaman saplanır o. Oo, ıskaladık. Birinci de ıskaladık. Tekrar deneyeceğiz. İkinci de ıskaladık.
Üçüncüde de ıskaladık.
Ama baba böyle yapıyor.
Demek ki güzel atamıyoruz. Bir yerde bir hata yapıyoruz. O kadar yakından olmaz.
Biraz uzaktan. Öyle.
Evet Batucuğum, bu parmağınla tam arkasına itekleme güç veriyorsun oradan iteklemek için. Bak böyle değil Batucuğum. Şu şekilde. Bak şu parmağını buraya koyuyorsun. İki parmağınla bunu sıkıyorsun böyle.
Baba sen yapsana. Sen yap benimle.
Tut böyle. Tut böyle.
Geldim.
Bak Batucuğum böyle de tutabilirsin. Bak böyle. Böyle de atabilirsin. Bu şekilde de atabilirsin. Evet.
Ha beş.
Şahane.
beş puan.
Yaklaştık.
beş. Çünkü beşe geldim.
Beşe mi geldi? Harikasın.
beş puandayım.
Yaklaştın.
Boya atarsam yirmi puan.
Hedefe, hedefe yaklaştın.
Ama bu falan atarsam üç.
Hedefe yaklaştın.
Dur şöyleydi.
Evet. Iskaladık. Sivri yeri tam saplanmadı.
Şöyleydi değil mi?
Evet.
Şöyle kalem tutar gibi. Sonra kalem atar gibi. Böyle.
Harikasın. Bu da saplanmıştı.
yirmi puandayım.
Evet, süpersin.
Şimdi ıskalalım.
Tam oraya gelmesi gerekiyor değil mi oğlum?
Dur ıskalalım.
Batu kampta dart oynuyor.
Biraz daha bakalım. Oo beş puan.
Birazcık daha uzaklaştırdın hedeften.
yirmi beş.
Evet.
yirmi beş. otuz puandayım.
Tam hedef on iki yapalım.
Anne bak dart oynuyorum. Bak. Bir baksana. Uzaktan olmuyor. Biraz yakından oluyor. Tam oluyordu.
Süper.
Oo beş puanda.
Evet.
otuz beş puandayım. Getir orada. Bana bir tane peçete, bana bir tane peçete getirsene. Hmm. Biraz hızlı olduğu için olmadı.
Evet, o da harikaydı Batu.
Puan. Yani kaç puan?
Kaç oldu? Puanları topluyor muyuz? Kaç puan oldu?
elli beş.
Harikasın.
Wow, elli beş. Orta yaparsa yüz.